Menekşe severler merhaba. Uzun bir aradan sonra yoğun istek üzerine menekşelerimi nasıl suladığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu bilmenize fayda var. Menekşe sulamada kullandığımız toprak çok önemli. Toprak yapısı çok önemli. Ben daha evvel söylemiştim. Kullandığım toprak Klasman serisi. Klasman TS1 ve Klasman Potgorod kullandım. Hala Klasman kullanıyorum. Sulama aralığını çok soruyorsunuz. Sulama aralığı genellikle evinizin ortamına göre değişir. Ama biz kısaca şunu söylüyoruz. Sulamada en belirleyici olan şey çiçeğimizin toprağının kurumuş olmasıdır. Eğer toprağımızın kuruduğunu görüyorsak çiçeğimiz artık suya ihtiyaç duyuyordur. Ben de iki çeşit menekşe var, saksı kullanıyorum. Yani bir bardak fidelerim için bardak, plastik bardak, anaçlar için de bir numara menekşe saksısı kullanıyorum. Sulamaya gelecek olursak ben menekşelerimi fitilli sulamıyorum. Şırınga yardımıyla aynı ölçüyü vererek sulama yapmak istediğim için şırınga yardımıyla suluyorum. Plastik bardaktaki fidelerime 10 milimlik şırınga ile iki defa, eğer sizin şırınganız yoksa şimdi bir çay bardağı ölçüsü çıkaracağım size. Şırıngayla iki defa, bakın 10 milimlik şırıngayla iki defa suluyorum. Bakalım ne kadar olacak çay bardağıyla bu miktar. Evet. Çay bardağıyla bu kadar bir miktar oluyor. Bunu dilerseniz menekşe tabağınıza alttan verebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde. Ya da şırınganıza çektiğimiz suyu ben bu şekilde de bakın kesinlikle ve kesinlikle gövdeye su gelmeyecek şekilde iki defa üstten de verebilirsiniz. Ama ben tutturamam, gövdeye su kaçırabilirim endişesi taşıyorsanız şırıngayla kenarlarından gezdirerek sulama yapabilirsiniz. Ama en garantisi alttan sulamadır. Bakın iki ölçü su verdim. Büyük yani anaç menekşelerimi ise daha büyük bir şırınga yardımıyla suluyorum. Yine bu şırıngamız 50 milimlik gördüğünüz gibi. 50 milimlik şırıngayla iki defa su veriyorum anaçlarıma. Bakalım 50 milimlik şırınga Çay bardağıyla ne kadar ölçü yapıyor? Bakın 50 milime kadar suyu çektim. Çay bardağına döküyorum. Yani bu benim için artık çok daha pratiklik kazandı. Ben ölçüyle yapmıyorum aslında ama sizler çok soruyorsunuz ne kadar su veriyorsunuz diye. O yüzden sizin için bu şekilde ölçüyle hareket ediyorum. Herkese şırınga olmayabilir. Çay bardağı ölçüsünü kullanın diye de şırıngadan çay bardağına aktarıp göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz üzere 50 milimlik iki defa çektiğimiz zaman şırıngamıza bir çay bardağı su elde ettik. Yani bu boy, anaç boy saksılarımıza da bir çay bardağı su vermemiz yetecektir. Aralık genellikle yazın 3-4 günde, kışın da 5-6 gün, hatta bir haftaya çıkabilir. Benim evim güney cephe olduğu için çok sıcak. Dolayısıyla benim sulama aralıklarım çok daha kısa oluyor. Belki kendime bu konuda eziyet ediyorum ama çok fazla su vermekten açıkçası kaçındığım için daha sık aralıklarla sulamak zorunda kaldığım oluyor. Ama size de tavsiyem, fazla su öldürür. Ama az su vermiş olmanız kesinlikle bitkinize kontrollü su verdikten sonra bir sıkıntı sağlamaz diye düşünüyorum. O yüzden size de ölçülü ve belirli aralıklarınız aynı olsun. Kullandığınız su miktarı da lütfen aynı olsun.